Yerel seçimler sonrası gündeme gelen ve sokak hayvanlarına ötenazi yolunu açan yasa teklifinin meclise sunulmasının ardından tepkiler sürüyor. Isparta'da da Kaymakkapı Meydanı'nda toplanan hayvanseverler yasa tasarısına tepki göstererek katliam ve üreme döngüsünü devam ettirecek olan kanun teklifinin geri çekilmesini istedi.
Bizler Isparta Hayvan Koruma Derneği olarak tüm Türkiye'de Haykonfet'in düzenlemiş olduğu kısırlaştırmaya devam etmesi ve yeni yasanın kesinlikle durdurulması için bir basın açıklaması yapmak için buradayız. Ispartalılar olarak, gönüllüler olarak. Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniş. Dünyaya örnek olarak iki bin dört yılında ana hükmü belediyelerin bakım evi kurup kısırlaştırma yapması olarak çıkartılan Hayvanları Koruma Kanunu'na rağmen hala daha bin üç yüz seksen dokuz belediyenin bin iki yüze yakınında bakım evi yok, kısırlaştırma da yok. Kısırlaştırma yapmayan belediyelerin görev ihmali ile hayvanlar aç, sefil, yaşam savaşı verirken çoğalan hayvanlardan dolayı vatandaş da muzdarip ve şikayetçi olduğundan belediyeler bu hayvanları toplarken birazını öldürüp kalanları birbirlerine, başka ilçelere, bele-, beldelere, çöplüklere, ormanlara ve otobanlara atıyor. Atılan hayvanlar üremeye devam ediyor. Bu katliam ve üreme döngüsü bu şekilde devam etmekte. Mecliste sorunu ve çözümü gerçek anlamda görebilen, aklı selim siyasiler olduğuna, meclisten tuzaklar içeren bir katliam kanunu çıkmasına geçit vermeyeceklerine inanıyor. Onlara ve Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyoruz. Sivil toplum kuruluşları olarak ve kamuoyundan gizli hazırlanan katliam ve üreme döngüsü devam ettirilecek bu kanun teklifi derhal geri çekilmelidir.
Açıklamanın ardından hayvanseverler hep bir ağızdan yasayı geri çek sloganı attı.
Ve şu anda hep birlikte haykırıyoruz. Haydi yasayı geri çek, yasayı geri çek, yasayı geri çek. Teşekkür ederiz. Hamdi bir saniye. Kanun söyleyeceğim bir şey var mı?